Herkese merhabalar arkadaşlar. Hayat ve Yatırım'ın yeni bölümünde Mert Kalyoncu ile beraber bugün bir halka arzı inceleyeceğiz. Söke Un'un halka arzını inceleyeceğiz ve videomuzun sonunda da bir oransal halka arzdan nasıl diğer yatırımcılara nazaran daha fazla lot alabiliriz, onu Mert abi bize anlatacak. Merhabalar Mert abi, nasılsın?
Merhaba Buğra, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim abi, çok teşekkür ederim. Abi kısaca bahset istersen, ben de aralara gireyim. Söke Un borsamızda şu an hali hazırda işlem gören Ulusoy Un'un bir iştiraki.
Hı hı.
Dilersen bahset abi, ben de araya kendi bilgilerimi nacizane gireyim.
Tamamdır. Ee, ben ekranımı paylaştım. Ekranımı alabiliyor musun?
Evet abi, görüyorum şu an.
Bazı özet bilgilerini derledim burada. Söke, Değirmencilik Sanayi ve Ticaret A Ş'ymiş tam ünvanı. Şirketin üç yüz dokuz milyon liralık bir sermayesi varmış. Bunu üç yüz seksen altı buçuk milyon liraya yükseltiyorlar. Yani yetmiş yedi buçuk milyon tane yeni hisse çıkartıyorlar. Ve iki nokta sekiz yüz doksan sekiz milyar, iki nokta dokuz milyar liradan halka arz oluyor bu şirket. Arz olduğunda yüzde yirmilik bir halka açıklığı olacak. Tanesini yedi buçuktan halka arz ediyorlar ve beş yüz seksen milyon liralık bir, e, halka arz. Dağıtım yöntemi de oransal dağıtım. E, onu da anlatacağız. Dağıtım gruplarını, e, yazdım. yüzde altmış beşi yurt içi bireysele dağıtılacak. Bu elli milyon lira tekabül ediyor. Bunları da oransal dağıtacaklar. İşte oransalda da nasıl daha yüksek, e, lot gelir onu videonun sonunda anlatacağız. dört beş altı Ocak'ta bu arz yapılacak. Yani önümüzdeki hafta değil sonraki hafta, e, içinde çarşamba, perşembe, cuma günlerinde yapılacakmış. İşlem göreceği pazarın yıldız pazarı olacağı tahmin ediliyor. Ve bir taahhüt yapılmış ortaklar tarafından. Bir yıl boyunca dolaşım miktarı arttırılmayacak. Yani borsada hisse satışı yapmayacaklarmış. Bunun taahhüdünü vermişler. Önemli bir bilgi olarak şeye baktım. Arz gelirinin kullanım yerlerine baktım. beş yüz elli üç milyon lira net, e, gelir elde etmeyi planlıyorlar bu halka arzdan. Bu yüzde otuzunu güneş enerjisi santrali yatırımına kullanacaklarmış. yüzde on iki buçuğu ilave ham madde ve mamul deposu kapasite artışı yatırımı. yüzde on beşi unlu mamuller tesisine yap-, e, yatırılacakmış. yüzde otuz beşi işletme sermayesine, yüzde yedi buçuğu da finansal yatırımlara yatırılacakmış. Ne yazmışlar? Halka arzdan elde edilecek net gelirin yüzde otuzu Aydın ili Söke ilçesi ve Ankara ili Sincan ilçesinde yer alan Aydın Söke Fabrikası ve Ankara Sincan Fabrikası'na elektrik enerjisi ihtiyacının güneş enerjisi santrali karşılanması amacıyla yapılacak yatırımlarda kullanılması planlanmaktadır. Yani burada, e, herhalde güneş panelleri ile ilgili bir yatırım yapacaklar. Zaten bu da şirketin hani enerji maliyetlerini falan düşüreceği için olumlu karşılanacak bir yatırım. İşletme sermayesi de şey demek zaten işte stoklara ve ticari alacaklara gidecek aslında para, oranın finansmanına gidecek. Finansal yatırım demişler. Çok önemli bir detay değil. Ne demek?
Abi finansal orada hani biraz daha artık bu iş koluyla alakalı startuplara, küçük şirketlere yatırım yapılacağını bahsediyordu yine izahnamede.
Hı hı. Anladım. Zaten şurada şey demiş, şirket bünyesinde kurulacak Söke Dijital Girişimcilik Atölyesi'nde geliştirilecek sektörel dijitalleşme fikirlerine Aynı alanda faaliyet gösteren halihazırda startup düzeyinde olan organizasyon ve şirketlere yatırım yapmak amacıyla kullanılması planlanmaktadır diyorlar.
Evet burası.
Sonrasında hemen bilanço tarafına bakalım mı?
Abi kısaca ben özetleyeyim istiyorsan şirketin neler, nerelerde neler yaptığını.
Tamamdır. Okey, faaliyet tarafını sen biraz anlat bize.
İki tane ana fabrikamız var. Birisi Aydın Söke'de, birisi Ankara Sincan'da olmak üzere. Toplamda dört yüz otuz iki bin ton un işleyebiliyoruz buralarda ve şirket aslında yani birçok ürünü var ve bu ürünleri hem B iki C hem B iki B hem yani son kullanıcılara hem de şirketlere satıyor vaziyette.
Hı hı.
Ve bu satışların yüzde doksan altısı da yurt içi ve bu satışların ciro bazında yüzde otuz yedisini profesyonel ürünler karşılıyor. Profesyonel ürünlerin detayını birazdan paylaşabilirim. Onun dışında hatta şirket mesela halka arz fiyat tespit raporunda Aydın Söke Fabrikası'nın İzmir Limanı'na çok yakın olduğunu, bunu da lojistik anlamda bir avantaj yarattığını, aynı şekilde Ankara'da var olan fabrikanın da coğrafi konum sebebiyle bir lojistik avantaj yarattığından bahsetmiş. Bunun yanında şirketin üretiminin ana ham maddesi buğday. Bu belli başlı orta vadeli yatırımlar yapan yatırımcılar için bence önemli bir kalem. Ben örneğin herhangi bir şirkete yatırım yaparken en önemli maliyet kalemini ve en önemli hem cirosa hem de net karı destekleyen kazanç kalemini, kazanç ürününü e, incelemeyi çok seviyorum. Çünkü en nihayetinde biz bir şekilde buğdayın fiyatı Türkiye'de veya tüm dünyada arttığında üretimin ana ham maddesi buğday olduğu için şirketin tırnak içinde kesin olmamakla beraber kötü etkileneceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu da bence önemli bir konu.
Faaliyet tarafında başka dikkat çeken e, bir şey var mı bu şirketle alakalı?
Abi şöyle aslında mesela yine dikkatimi çeken Söke'nin fabrikaları tamamen otomasyon, otomatize edilmiş durumda. Hatta direkt olarak cümleyi okuyayım.
Hı hı.
Tüm makineler yüksek otomasyona sahip kontrol sistemleriyle kumanda ediliyor. Tek tuşla tüm değirmen sistemi çalıştırılıp durdurulabiliyor. Ve e, üretimle ilgili verileri her beş dakikada bir alıp e, arşivliyorlarmış.
Hı hı.
Bu da bence yine üretimi otomatize hale getirmek emek yoğun sektör e, olmaması itibariyle aynı zamanda buradaki tüm verilerin kontrol edilebilir olmasıyla bence şirketi sektördeki diğer şirketlerden öne atabilecek bir diğer e, sebep olarak düşünüyorum.
Anladım. E, ya aslında modernize etmişler şirketi.
Böyle yani abi genel.
Yani klasik üretimden modern üretime geçmişler diye anlıyorum.
Evet abi, son birkaç cümlem var abi. Onlardan da bahsedip sana tamamen topu paslayayım istersen.
Tabii.
E, Ciro dağılımımız biraz önce de bahsettiğimiz gibi birçok ürünümüz var. Şirket biraz daha böyle son zamanlarda popüler olan glutensiz ürünler olsun. Çok ben detayına hakim değilim ama mesela C S buğdayıyla biraz daha dediğim gibi popüler ürünlere de onların ham maddesini üretmeye de yönelmiş durumda. Ciro dağılımının biraz önce bahsetmiştik profesyonel ürünlerin asıl sanırsam yüzde otuz yedi kadar olduğunu. Ben diğer taraflarda da çok homojen bir dağılım görüyorum.
Hı hı.
Profesyonel ürünlerden kısaca bahsedeyim. Bu fırın, otel, restoran gibi zincirlere yirmi beş otuz kiloluk Söke Profesyonel markasıyla işte B iki B tarafta ayrı ayrı un çeşitleri olmak üzere yaptığı satışlar aslında. Genel olarak bundan bahsedebilirim. Ayrıca şirket perakende tarafın çok güçlü bir taraf olduğunu düşündüğü için BİM'de, A yüz bir'de ve Migros'ta farklı farklı markalarla satış yapıyor. Aslında bu kanaldan yapılan satışların bu sektörde fazla olması itibariyle yine bahsedebileceğimiz bir diğer durum bu olabilir abi. Genel olarak abi benim bahsedeceklerim bunlardı. İstersen biraz da sen bize e, bilanço kalemlerinden bahset.
Tamam. Ben biraz finansal yönden incelediğimde şirketi aslında şirketin el değiştirdiğinden önemli olarak bahsetmek lazım. iki bin yirmi ikinin başında on bir Ocak'ta Ulusoy Un satın alıyor şirketin yüzde yüzünü ve bilançoda da hani buna paralel bir değişim görebiliyoruz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında şirketin öz kaynakları seksen üç yüz altmış iki milyon civarındaymış. Bu yıl önemli bir artış görüyorsunuz. Hani altı yüz elli altı milyona çıkmış. Bunu nasıl yaptıklarına baktım. Bu yıl hem yüz yirmi altı milyon kar etmişler. Hani önemli bir kar artışı var şirkette. Hem maddi duran varlıklarını yeniden değerleme yapmışlar. Yani olan varlıklarının değerini ölçüp arttırmışlar. Hem de sermaye artışı yapmışlar. Gördüğüm kadarıyla sermaye artışı da nakit sermaye artışı şeklinde yapılmış. Yani halka arzdan önce. Bu şekilde öz kaynaklarını bayağı bir güçlendirmiş şirket. yüz altmıştan altı yüz elliye çıkartmış. Bayağı bir fazla nakit var şirketin elinde. beş yüz seksen üç milyon lira. Banka kredileri de buna kıyasla daha az. üç yüz otuz beş milyon. Yani şirketin aslında borçlu bir şirket olmadığını görüyoruz. Hani finansman anlamında iyi görünüyor şirket burada. Gelir tablosu tarafına bakıyorum. beş yüz altmış altı milyon civarıymış iki bin yirmide satışları. yedi yüz yetmişe çıkmış. Bu yıl dokuz aylıkta bir nokta yedi milyara zıplamış ve fiyat tespit raporundan hatırladığım kadarıyla iki nokta dört milyarla bitirmesi bekleniyor bu yılı. Kâr marjı da bu yıl artmış şirketin. Önceki yıllar on üç on bir iken bu yıl on yediye kadar zıplamış ve brüt kârda da bayağı bir zıplama var. Yani önceki yıllarda şirket çok mütevazi karlar elde ederken on on iki milyon civarı bu yıl hani yüz yirmi altı milyon dokuz ayda elde ettiğine göre herhalde yüz altmış milyon falan karla kapatacak herhalde bu seneyi diye tahmin ediyorum. Yani faaliyet kar marjı iki katına çıkmış. Net kar marjı dört katına çıkmış. Bayağı hani güçlü finansal sonuçlar elde etmiş. Artık bu hani hem konjonktürel de olabilir, hani un fiyatlarının artmasıyla alakalı hem de hani şirketin el değiştirmesiyle de alakalı olabilir. Benim de bir tane konu dikkatimi çekti. Fiyat tespit raporunda şey vardı. Tedarikçiler listesi vardı ve birinci tedarikçiye ilişkili taraf diyordu. Büyük bir ihtimalle oranı tam hatırlamıyorum ama elli beş ya da elli yedi idi. Yani tedarikin yüzde elli yedi kadarını Ulusoy Un'dan aldıklarını düşünüyorum. Kendi grup şirketiyle hani bir ticaret içinde. Onu da aslında bilanço dipnotlarında belki yazmış olabilirlerdi. Biraz daha dikkatli baksaydık görürdük. Hani bunun avantajı da olabilir, dezavantajı da olabilir ileriki dönemlerde. Çünkü e, ilişkili tarafla çok yoğun işlem yapan şirketlerde Bazen dönem dönem kar kaymaları oluyor. Hani bir dönem Ulusoy'una kayabilir, bir dönem Söke'ye kayabilir kar. Bu tarz bir hareketler olabilir.
Evet abi, bu da aslında t-, hani senin tecrübeni gösteriyor. Çünkü ben daha önce hiç ilişkili taraf işlemleri olan bir şirket taşımadım bu zamana kadar.
Aha. Şeyde çok oluyor bu, hani belki hatırlarsın, e, duymuşsundur. Vestel grubunda çok oluyor. Hani dağıtım şirketi var, işte Vestel beyaz eşya, e, elektronik arasındaki ilişkiler falan. İlişkili taraflarda hani şöyle bir şey oluyor. Eğer bir grup şirketi, e, kendi grup şirketine malı satarak son tüketiciye ulaştırıyorsa ürünlerini, bazen üretici şirket daha karlı oluyor, dağıtımcı daha az kar ediyor. Bazı dönemlerde de tam tersi oluyor. E, Dağıtımcının karını arttırmak için üreticinin karını kısıyorlar. Bu tarz hareketler olabilir. Hani burada da şey gibi algılıyorum ben. Ulusoy daha temel ham maddeyi veriyor. Hani buğday tarafını veriyor. Söke daha nihai ürünleri üretiyor gibi anladım. O yüzden, e, bu kar kaymaları olabilir ileriki dönemde. Tabii bunu söylemek için çok erken şimdiden.
Abi zaten benim hatırladığım kadarıyla çok kısa bölmüş olayım.
Tabii.
Ee, Ulusoy artık biraz daha a-, ana şirket kıvamında ve Ulusoy'un altındaki şirketler de tamamen un işiyle alakalı. Bir kısmı depolama tarafında, bir kısmı lojistik tarafında, bir kısmı yine unla alakalı başka bir alt kolda sektörde yer aldığı için dolayısıyla aslında Söke de birazcık tamamlayıcı diyebiliriz yani burada.
Hı hı. Yani evet, bu tarafta büyütüyorlar işlerini diye görüyoruz. Şeyden bahsetmek istiyorum. Bu şirket şimdi on ikinci aydayız ve halka arz oluyor. Aslında şöyle, Ocak ayında halka arz olacak. Tam bir yıl önce, yani iki bin yirmi ikinin başında bu şirket el değiştirdi. Bir yabancı firmaya aitmiş şirketin yüzde yüz hissesi. Şimdi Ulusoy ona geçti on bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle ve şirketi Ulusoy'un yüz yetmiş dokuz milyon liraya satın almış. Yani yüzde yüz hisselerini. Ben de şöyle bir değerlendirme yapmaya karar verdim. Bu şirketi ana ortağı şu an aldığında, yani daha on iki ay geçti, aldığındaki durumuyla şu anki durumunu bir kıyaslamak istedim. Yani onlar hangi çarpanlarla bu şirketi aldılar ve halka hangi çarpanlarla satıyorlar, aslında onu bir görmek istedim. Onu bir özet geçeceğim. on iki aylık verilerine bakıyorum geçen yıl itibariyle. on iki milyon kar ediyormuş bu şirket ve yüz altmış milyon öz kaynakları varmış. Ulusoy grubu bunu satın aldığında on üç nokta dokuz fiyat kazanç oranından ve defter değerinin bir nokta on katından satın almışlar. Geçen yıl şirketin seksen beş milyon lira borcu varmış ve yirmi üç milyon FAVÖK'ü varmış. FAVÖK'ünün on bir nokta dört katını almışlar firma değeri olarak. Hasılatı da firma değerine kıyasla sıfır nokta otuz dört civarındaymış. Şimdi bakıyoruz, hani arada çok büyük bir fark var. Zaten dikkatinizi çekmiş olabilir. Şirket yüz seksen milyon liraya satın alındı ve şu anda iki nokta dokuz milyar liraya halka arz ediliyor. Bu tabii ki şey, yeni ihraç edilen hisselerden sonraki çıkacağı piyasa değeri. E, firma değerine baktığımız zaman daha az. Neden daha az? Çünkü şirketin net borcu eksilerde. Şirket aslında net nakit taşıyor. Bu, e, firma değeri açısından olumlu bir şey.
Net karına baktığımız zaman yıllıklandırma yaptım. doksan yedi milyon lira civarında şu an net karı. doksan yedi milyonla yirmi iki milyar sekiz yüz doksan sekiz milyonu kıyaslayınca yirmi dokuzluk bir F K oranına çıkıyoruz. Ana ortak bu şirketi on üç nokta dokuz F K'dan aldı ve şu an yirmi dokuz nokta yedi F K'da. Burada ciddi bir hani sorgulanabilecek bir şey var. Aşağı doğru gitmeye devam edince aslında yanıt bulacak. Defter değerini piyasa değeriyle kıyasladığım zaman dört nokta kırk katında olduğunu görüyoruz. altı yüz elli altı milyona çıkartmıştı defter değerini ama iki nokta dokuz milyara halka arz oluyor. Net borçtan bahsettik. FAVÖK'te iki yüz otuz sekiz milyon lira. Benim şu hesaplamama göre ben iş yatırımı yöntemini kullanıyorum. Onu da yine hatırlatayım. Firma değeri FAVÖK olarak on doksan yediden halka arz oluyor. Ki bu da ana ortağın aldığı çarpanın altında. Aslında şöyle, şirket iki nokta iki milyar iki yüz otuz sekiz milyon lira, e, FAVÖK yapmış, pardon. Ama iki nokta altı milyara halka arz oluyor. on bir katına halka arz oluyor FAVÖK'ünün. Yani bunun sektörle kıyaslanması lazım. Zaten şey yapılmış, fiyat tespit raporunda bunlardan bahsedilmiş. Bu arada şirketin fiyat tespit raporunda kullandığı yöntemleri de inceledim. yüzde otuz beş otuz beş yurt dışı, yurt dışı ve yurt içi benzer şirket çarpanları kullanılmış. yüzde otuzda İ N A kullanılmış ve sonuçları birbirine hepsi yakın gösterilmiş diye hatırlıyorum. Dolayısıyla zaten yurt dışındaki şirketlerin bu paralelde sonuç bulunmuş. Firma değeri FAVÖK olarak gıda şirketi için çok uçuk bir rakam değil. Normal bir rakamdan halka arz oluyor gibi görünüyor. Ama şu yönden bir etkisi var. Yani daha bu yılın başında çok düşük bir değerdeyken şu anda bu şirketin değeri bir anda çok artmış gibi görünüyor. Burada psikolojik bir etki olabilir. Yine de hani halka arzının uzun zamandır beklenen bir şirketti bu. Zaten halka arz edileceği de söyleniyordu hani Ulusoy tarafından. Ve gıda şirketleri de hani şu an Türkiye'de talep gören bir sektör. Gerçi şu anda şey diyebilirsiniz. Halka arzlarda ne talep görmüyor ki zaten.
Hepsini talep görüyor.
Değil mi? Ama bir yandan da şu anlamda iyi olabilir. Tekrar halka arz tablosuna döndüğümüzde beş yüz seksen bir milyon liralık bir halka arz büyüklüğü var ve yüzde altmış beşi bireysele verilecek. Yani elli milyon not verilecek bireysele. Tanesi yedi buçuktan ve insanların bayağı bir hisse alabilecekleri bir halka arz gibi görünüyor. O açıdan e, ilgi olacaktır diye düşünüyorum bu halka arzda ben. Sen ne dersin Buğra?
Evet abi, bence yani şirketin bir sene önceki piyasa değeri ve şu anki halka arz piyasa değeri açısından bence yönetimi tebrik etmek lazım. Böylesine büyük hacimlerde bir senede böylesine büyük kazançlar bence harika. Tabi burada birazcık Rusya-Ukrayna savaşının getirdiği muazzam iyi marjlar da var. Zaten hem iki bin yirmiye hem de yirmi bire göre kıyasladığımızda şirketin net kar marjı neredeyse altı kat artmış.
dört, dört ay katı diye ben hatırlıyorum da bir altmış altıdan yedi kırka çıkmış, evet.
Evet, yani abi en nihayetinde çok artmış ve yani bu aslında şirketin işlerinin çok iyi gittiğini gösteriyor.
Evet.
Çok daha detaylı incelemek lazım ama şirket tekrar bu net kar marjını, bu faaliyet kar marjını, brüt kar marjını görebilir mi tekrardan?
Yani e, şeyde de hatırlı, yanlış hatırlamıyorsam fiyat tespit raporundaki değerlemede de şirketin kâr marjını koruyacağı yönünde e, ve hatta hafif hafif arttıracağı yönünde bir varsayım vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani geçmiş marjlar aslında şirketin daha düşük.
Bundan sonra bunu koruyabileceği varsayımında değerleme geçerli olur. Ama dediğin gibi hani iyi bir hem rüzgar yakaladı hem de yönetimin başarısı olduğunu söyleyebiliriz ve hani bilanço tarafı güçlü görünüyor şirketin.
Abi bir de şöyle de bir şey var. Ben bunu hep şeye benzetiyorum. Yani şirketlerin gerçekten en iyi zamanda halka arz olmasını, e, sektörlerinin en iyi zamanında.
Hı.
Abi ne kadar doğru bir analoji bilmiyorum ama mesela biz bile araba satacağımız zaman arabayı şöyle güzelce bir silip parlatıyoruz.
Evet.
Yani arabayı çok güzel göstermeye çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani şirketlerin de sektörü ve şirketin işleri çok iyi giderken, marjlar çok iyiyken halka arz etmesini çok garipsememek lazım.
Hı hı.
Ki zaten Ulusoy yönetimi de bayağı güzel bir kazanç elde etmiş yani.
Ya çok haklısın. Zaten ticaretin kuralı nedir? Bir malı düşükken alayım, e, yüksekken satayım. Hani ya holdinglerin de amacı budur. Bir işletmeyi kötü durumdayken alıp onun faaliyetlerini iyileştirip karlı bir hale getirip farklı birisine satarsınız. Yani iki şekilde de değerlendirilebilir. Ya onun iyi faaliyetlerinden yüksek karını sen kullanırsın ya da bunu iyi bir makyaj yapıp, yani makyaj burada şey anlamında güzelleştirip farklı birine satabilirsin. Hani bazen bilanço makyajından bahsediliyor, işte bir şeylerin güzelleştirildiğinden bahsediliyor ama hani zaten T F R S'den bahsedeyim. Zaten bilançoların gerçeğe uygun değerlerden gösterilmesi lazım. Hani adam duran varlıklar arttırılmış ama zaten bu olması gereken bir şeydi. Onun dışında bilanço size olmayan bir şeyi göstermiyor. Yani şirketin karı arttıysa tamam, burada zaten şişirme bir şey olamaz. Ben gerçeği yansıttığını düşünüyorum bu açıdan ve hani şirketlerin de iyi zamanda halka arz olmaları yani yönetim açısından da zaten normal ve başarılı olarak konuşulan bir şey. Dolayısıyla eleştirilecek bir şey yok bence o noktada. Şey tarafına geçelim mi? İzahname tarafına.
Olur abi.
Şimdi şeye geldiğimiz zaman, izahnamenin en alt kısmına geldiğimiz zaman konsorsiyumdaki şirketleri ve hangi gruplara nasıl dağıtılacağı yazıyor. Ya burayı biraz incelediğimiz zaman, şimdi önce şeyden bahsetmek lazım. Eskiden şöyleydi. Her halka arzı sadece nakit parayla katılım sağlanabilir diye düşünüyorduk. Yani benim hesabımda on bin lira varsa ben on bin liralık talep yapabilirim. Bu yüzden de oransallarda hani çok parası olanlar çok alıyordu. Az parası olanlar alamıyordu hiçbir şey. Böyle bir sorun vardı ama şimdi artık bilinç düzeyi biraz artmaya başladı ve insanlar bazı yöntemleri öğrenmeye başladılar. Bundan da bahsetmek istedim ben de. Şimdi teminat göstermek diye bir şey var. Aracı kurumlar sizin portföyünüzdeki ya da işte bankanızdaki bazı varlıklarınızı teminat olarak kabul edip buna göre halka arza daha yüksek bir talep girmenize izin verebiliyorlar. Ama her aracı kurumdan kuruma da bu teminat olarak kabul edilebilen varlıkların türleri değişiyor. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. İşte naklen ödeme ve blokaj yöntemi talepte bulunmadan bahsetmiş. Ve bu bizim bahsetmek istediğimiz yöntem blokaj yöntemiyle talepte bulunma yöntemi. Yani siz belli bir varlığınızı aracı kuruma bloke ediyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bu varlığı değer olarak gösterip halka arzda kullanmak istiyorum. Hangi halk, hangi varlığın yüzde kaçının teminat kabul edilebileceği bu tabloda yazılmış.
Yani sizin elinizde mesela, e, para piyasası fonu varsa yüz liralık, bunun doksan yedi lirasını teminat gösterebiliyorsunuz. T L D I P S varsa, yani devlet iç borçlanma senedi varsa yüz liranın doksan beş lirasını teminat gösterebiliyorsunuz. Buradaki aslında en vurucu şey bizim açımızdan en faydalı şey pay, yani hisse senedi. Elinizdeki BIST otuzda yer alan hisse senetlerini de teminat olarak gösterebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki benim elimde diyelim ki Akbank hissesi olsun yüz bin liralık. Ben bunun doksan bin lirasıyla bu hisseye talep girebileceğim. Söke halka arzına talep girebileceğim. Ve bildiğim kadarıyla sizin elinizdeki farklı farklı hisselerin toplamı kadar talep girebiliyorsunuz. Ama tabii ki BIST otuzda yer alması şartıyla, yani tek bir hissenin tutarıyla değil. Mesela benim BIST otuz portföyüm diyelim ki beş yüz bin lira. yüzde doksanını alıyorum. dört yüz elli bin liralık bir talep girebileceğim. Hiç nakitim olmasa bile. Daha sonradan da şöyle oluyor. Talep sonucunda hisse almaya hak kazandığınız tutarı aracı kuruma nakit olarak yatırıyorsunuz ve bu hisseler size teslim ediliyor. İşte iş böyle olması lazım. Aynı zamanda yabancı paraları da işte dolar, euro ya da İngiliz sterlini de teminat olarak gösterebiliyorsunuz. İşte hisse senedi yoğun fon, kira sertifikası, özel sektör, e, tahvilleri ve vadeli mevduat katılım hesabı bile var. Ama önemli olan şey şu, her aracı kurum her şeyi teminat olarak kabul etmiyor. Bu, e, izahnamede iki yüz altmış bir sayfalık izahnamede aşağı doğru iniyorum. iki yüz kaçıncı sayfaya gelmiş, e, bu bilgiler. iki yüz dokuzuncu sayfadan itibaren başlıyor. Halka arzı yapan aracı kurum Q N B Finans Yatırım Menkul derler. Oradan başlamış. Teminata alınacak kıymet başlığı altında neleri kabul ettiklerini yazmışlar. Zaten bizim için hani, e, küçük yatırımcı için önemli olan konu pay. Yani payları kim kabul ediyor onlara bakalım. Q N B kabul ediyor payı. A bir Kapital payı kabul ediyor. Acar Menkul baktığımız zaman kabul ediyor.
Evet.
BIST otuz. Zaten dikkat ettiğiniz zaman BIST otuz dışındakiler hiçbir zaman kabul edilmiyor. Ahlatçı BIST otuzu kabul etmiş. Tek tek üzerinden geçebilirim. Alnus çok geniş bir varlık sepetini kabul ediyor pay diye. Kabul etmeyenlerde kim var? Mesela bakın alternatif yatırım pay yazmamış. Alternatif yatırım kabul etmiyor.
İsmini hiç duymadım alternatif yatırım bu arada abi.
İlginç. Ya alternatif bank var aslında. Ee, çok büyük bir kurum değil. Alternatif yatırım da yine çok büyük olmayan bir kurum. Anadolu Yatırım kabul etmiş. Ata kabul etmiş. Bizim Menkul kabul etmiş. Burgan kabul etmiş. Deniz kabul etmiş. Dinamik kabul etmiş. Garanti Yatırım kabul etmiyor. Bu ilginç. Garanti Yatırım çok büyük bir kurum olmasına rağmen payı kabul etmemiş teminat olarak. Gedik kabul etmiş. Global kabul etmiş. Halk Yatırım kabul etmiş. I C B C'ye baktım etmiş. Kabul ediyor. I N G kabul ediyor. Invest A Z kabul etmiyor payı. Info Yatırım'a bakıyorum. Kabul ediyor payı. İntegral kabul ediyor. İş Yatırım kabul ediyor. Marbaş kabul ediyor. Meksa kabul etmiyor.
Osmanlı Yatırım kabul ediyor. Oyak kabul ediyor ve şey demiş, sadece yatırım, Oyak Yatırım müşteri temsilcileri aracılığıyla. Yani böyle kurumdan kuruma farklı durumlar olabilir. Burada detayı öğrenmek için yine tabii müşteri temsilcisini arayıp sormak lazım. E, Philip Capital kabul etmiş payı. Piramit kabul ediyor. Strateji kabul ediyor. Şeker Yatırım kabul ediyor. Tacirler kabul ediyor. T E B Yatırım kabul etmemiş. Onun dışında Tera, Tera da kabul ediyor. Thrive Yatırım kabul ediyor. Türk İş kabul ediyor. Ünlü Menkul kabul ediyor. Vakıf kabul ediyor. Yapı Kredi Yatırım kabul ediyor. Yatırım Finansman kabul ediyor. Ziraat Yatırım kabul etmiyor. Yani kabul etmeyen, yanlış saymadıysam altı yedi tane, en fazla sekiz tane kurum var. Kurumların ağırlıklı olarak kabul ettiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde de aslında hani şu amaçlanmış olabilir. Eskiden halka arzlardan önce insanlar nakit yaratmak amacıyla hisselerini satıyorlardı.
Satış yapıyorlar.
Ve bu da borsada bir satış dalgasına sebep oluyordu. Bu şekilde en azından BIST otuzun etkilenmemesi amacıyla paylarını satmadan teminat göstererek bu halka arzlara talep girebilirler. Yani bu olumlu bir şey. Umarım gelecek dönemde bütün aracı kurumlar bunu kabul eder. Ve hani bu halka arz geliyor diye borsada düşüş yaşama olayını yaşamayız. Çok çünkü hoş olmuyor hani borsanın açısından. Ya böyle bir yöntem var. Bunu aracı kurumda detaylı konuşup uygulanabilir diye düşünüyorum. Bundan bahsetmek istemiştik.
Ve abi yani bir de üç halka arz aynı anda onaylandı. Bu üç halka arz...
En azından dağıtım süreleri aynı değil ama talep <laughs> girme süreleri aynı değil en azından.
Evet, bir de öyle olsaydı gerçekten hani ben korkacaktım borsadan. Çünkü e, neredeyse üçüne de yatırımcı ilgisi Twitter'dan gördüğüm kadarıyla çok yüksek.
Hı.
Dolayısıyla e, yani yatırımcılar artık ellerindeki BIST otuzu ya da ne bileyim hisse senedi yoğun fonları. Ben mesela aracı kurumum izin verirse kullanmayı düşünüyorum. Çünkü portföyümün birçok kısmı yüzde yirmi kadarı neredeyse benim hisse senedi yoğun fonda olduğu için. Açıkçası bu da beni çok rahatlattı. Sadece BIST otuz teminat gösterilebiliyor diye biliyordum. Seninle beraber görmüş oldum abi.
Evet, hisse senedi yoğun fonlar da var. O da bir avantaj. Yani onlar da kullanılabilir. Tabii bu izahnameyi sayfa sayfa okumaya gerek yok ama önemli kısımlarını en azından insanların hani okuması iyi olur. Tavsiye <laughs> ediyorum. Biraz sıkıcı bir iş ama yine de hani para yatırıldığı için okunması lazım.
Abi bu arada şöyle bir şeyden bahsedeyim. Bence her daim yani borsada sıkıcı olan bir şey varsa orada bir para kazanma ihtimali oluyor. Çünkü e, abi sıkıcı olduğu için insanlar okumuyor ve örnek veriyorum benim yüz bin liram var, senin de yüz bin liran var abi.
Evet. Evet.
İkimiz de yüzde seksen hissedeyiz. Ama ben bunu okuduğum için BIST otuz ya da hayat ve yatırım izlediğim için BIST otuz e, hisselerini teminat göstererek halka arza girebiliyorum. Daha fazla girebiliyorum ve örnek veriyorum, halka arz gerçekten iyi bir halka arzsa, iyi bir şirketse, ucuz arz ediliyorsa senden daha çok para kazanabilirim. Günümüzdeki halka arz çılgınlığını bir kenara koyarak konuşuyorum tabii ki de.
Hı hı.
Bir de abi bunun yanında fiyat tespit raporları, Twitter'dan çok sevdiğim bir arkadaşım Cerebral Invest, o çok önerirdi bana. Kaç şirketin karıştırmıştım. Gerçekten söke arzında da fiyat tespit raporunda da gördüm ki aslında birebir orada birisi bu işin profesyoneli bize değerleme öğretiyor. Ve de üç farklı yöntemle öğretiyor. Dolayısıyla bence bunların hepsinin okunması gerekiyor ki e, zamanı geldiğinde Söke'ye biz orta vadeli, uzun vadeli yatırım yapmak da isteyebiliriz. O zaman da hazır olmak bence diğer yatırımcılardan önde olmak çok iyi olacaktır yani.
Kesinlikle. Ya zaten fiyat tespit raporu değerleme kitapçığı gibi bir şey zaten. Ben de okumayı seviyorum. Hatta şöyle içindeki detay bilgiler ileriki dönemlerde kullanılabilir oluyor. Hani bazen bir yıl sonra, iki yıl sonra bile açıp oradaki bilgileri kullanabiliyorsunuz. İzahnameler de öyle. İzahnamede de normalde şirketin bilançosunda ya da faaliyet raporunda açıklamayacağı bazı bilgiler açıklanıyor. Uzun süre kullanılabilir olabilir bu yüzden. Oradaki detayları yakalayanlar da meraklı kişiler de bir fark yaratabilirler bu açıdan.
Kesinlikle abi. Mesela biraz önce seninle yayından önce bir şirket konuştuk. Şirket yüzde yetmiş beş ihracat yapıyor. E, dolaylı yoldan yüzde yüze denk geliyor ve ben bunu şirketin faaliyet raporunda görmedim. Halka açık herhangi bir yatırımcı sunumu vesairesi zaten yok. Şirket o kadar kurumsal değil.
Hı hı.
Ama ihraççı bilgi dokümanı gibi bir şey. Tam ismini de hatırlamıyorum. Ta hisse halka arz olurken şirket paylaşmış ve orada inanılmaz detaylı hem sektörle hem şirketle alakalı inanılmaz detaylı bilgiler var. Dolayısıyla bence direkt olarak şirketin yani burada sektörüyle ve kendisiyle alakalı çok detaylı bilgiler verdiğini bilsin yatırımcılar yani.
Aynen. Ya şöyle zaten hani eğer ki borsaya yatırım mantığıyla bakıyorsak, bugün aldım yarın sattım mantığıyla bakmıyorsak, yatırım yaptığımız varlığa dair ne kadar çok bilgi sahibi olursak bunu hem değerlendirme becerimiz o kadar artar hem de doğru karar verme becerimiz o kadar artar. Dolayısıyla her zaman araştırma ve okuma tarafında olmak lazım. Ya, ya bilen insan bilgi güçtür derler ya. Dolayısıyla bilen insan her yerde farkını yaratır. O yüzden araştırmaya devam. Son bir şey ekleyeyim. Şu S D T T R diye bir halka arz geliyor bu hafta. O da bireysele eşit yapılacakmış. O şirketin bilançosunu açtım baktım. Güzel kar ediyorlarmış. Onu söylemek istedim. iki bin yirmi birde yüz on ne kadarmış? yüz on dört milyon kar etmişler. Ve sanırım son çeyrek karın çok büyük kısmı yazan bir şirket. S D T Uzay ve Savunma Teknolojileri şirketi. Aslında bunu da konuşabilirdik ama oransal halka arz yöntemini anlatmak için aslında Söke'yi seçtik. O da ilgi çekici bir halka arz gibi duruyor. Onu da artık kendimiz bireysel olarak inceleyip belki bir şeyler yazarız. Onu söylemek istedim.
Peki abi, çok teşekkür ederim. Aynı şekilde bizi izleyen, dinleyen bu zamana kadar seyircilerimize de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.